Selamlar dostlar, Rozhok Caddesi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu girişi bir saat içinde 5 milyon kere tekrarladım ve hala da devam ediyorum. Sabahtan beri video çekiyorum, ya silah bulamıyorum ya adam gelmiyor ya da win alamıyoruz. Bu sefer umarım iyi bir sonuç çıkartabiliriz. Ama silah bulursak, silah bulamazsak da zaten güzel bir silah bulsak bu sefer de adam gelmiyor. İkisinden biri olsa artık yani mutlu olurum. Bu video benim sizlerle konuştuğum ve oynadığım bu arada ilk video olacak. Herhangi bir eksiğim varsa yazarsanız çok mutlu olurum. İşte kalite kötü veya mikrofon sesi az, botsun, oynamayı bilmiyorsun yazarsanız mutlu olurum. Herhangi bir eksiğim yoksa da gaza getirici cümleler yazarsanız çok mutlu olurum. Birazcık gaza gelmeye ihtiyacım var. Sen e-sporcusun, sen çok iyi oynuyorsun yazarsanız yani mutlu olurum. Bu videoya 40 milyon like gelirse bir sonraki videoda Barışçı'nın kanalını çalacağım. O yüzden like atmayı unutmayın. Şu uzatmayı alayım da. Bu sefer adam gelmedi ama bölge küçük olduğu için yaparız bir şeyler. Şöyle önüme aniden biri çıkmasın da. Ne yapıyorum? O AWM mi? Benim seni öldürmem yani sevap gibi bir şeydi kardeşim. Burada ses kasmaya çalışan bir kardeşimiz var. O evde arkadaşı var. Lan lan lan. Ev dolu arkadaşlar. Mermi de kalmadı. Ama o benim burada olduğumu bilmiyor galiba ya. Öyle hissettim biraz. Gel kardeşim, bir sen eksiktin. Ben neden öyle bir hareket yaptım hiçbir fikrim yok. Şurada bir cam basalım. O arkadaki adam bana rushlayınca bir an panik yaptım. Hemen bir canımızı basalım.
Son anda duydum he. Kardeşim bir iki dakika ölürsen bomba. Ve bu sefer öldük galiba. Bu sefer biraz korkuyorum ya. Çok iyi bitirdim ama bu da arkadaşını çağıracak büyük ihtimal. Bir dakika gelmezseniz bir sürü gibi. Böyle bazen video çok iyi gidiyor da böyle birisi geliyor içine ediyor. Atamıyorum ben de. Çok açıktayım, çok açıktayım. Hadi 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 hadi. Tamam. O alana bak. Bu sefer de galiba alan dışı fight yaparak öleceğiz. Ya hiç ölesim yok ya. Video iyi de gidiyor ya. Şöyle bir de şuraya smoke atayım. Çok yakın attım ya. O botçuk. Botçunun önünde de bir arkadaş vardı. Onu da gördünüz. Şuna bir 6x takmak istiyorum.
Tamam. Bir takım gitti. Son bir kişi kaldı. O da önümde. Birisi vardı demin karşımda. O bot değil mi ya acaba? Korktum ben şimdi. İyi bir sonuç çıkarmak istiyorum ve insan videoda olunca böyle, şimdi yalan yok böyle. Yani full rush oynaması gerekiyor. 4x takacağım. Gördüm galiba duvarın dibinde. O değil miydi ya da ya? Tam gördüm bu sefer eminim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu arada adam gerçek adammış. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dur, şeyleri de göstereyim bari. Damage'leri falan. Hızlı maçta 10 leş aldık arkadaşlar. 25 leş kişi, 25 leş kişi ne? 25 kişi var, 10 leş aldık. Haritanın yarısını temizledik. Ve 13 kişilik hasar vermişiz. Yani 1308, 13 kişilik hasar. Yani hızlı maç için gayet iyi sonuçlar. Bir sonraki videoda ben konuşamıyorum arkadaşlar yani. Tamamen heyecandan ve bu sefer iyi bir maç çıkardığım için çok mutluyum. Aşağıdan videoyu beğenirsiniz ve abone olursanız çok mutlu olurum. Hemen sağ altta abone ol yazısı var. A B O N ol yazıyor arkadaşlar. Ona tıklayınca beni desteklemiş oluyorsunuz ve yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Yani benim diyeceklerim bu kadar. Umarım sizi eğlendirebilmişimdir. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.